Gül Sultan Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugünkü tarifimiz Ramazan'ın gülü güllaç. Verdiğimiz ölçüler orta boy bir borcama göredir. Öncelikle tenceremize bir buçuk litre sütümüzü alıyoruz. Ardından içine iki buçuk su bardağı şekeri ilave ediyoruz. Şekerimiz eriyene kadar ocakta karıştırıyoruz. Borcamımızın alt zeminine bir kepçe sütümüzü dökerek başlayalım. Üzerine güllaç yapraklarını koyalım. Güllaç yapraklarını koyduktan sonra üzerine süt ilave ediyoruz. Her kattan sonra aynı işlemi tekrarlıyoruz. Ben güllaç yapraklarımı kırarak kullandım. Siz daha büyük bir tepsiye yaparsanız yapraklarınızı bütün olarak kullanabilirsiniz. Beşinci katımıza geldikten sonra bir çay bardağı ezilmiş fındığımızı her yerine eşit miktarda gelecek şekilde ekliyoruz. Sizler fındık kullanmak istemiyorsanız ceviz ya da badem de kullanabilirsiniz. Fındıklarımızı serptikten sonra üzerine diğer güllaç yapraklarını aynı şekilde ıslatarak serelim. Bu arada önceki videoma da uğramayı unutmayın. Orada da çok güzel bir tarif paylaştım. Son olarak tencerede kalan sütü de tatlımızın üstüne döküyoruz ve buzdolabımıza kaldırıyoruz. Tatlımız buzdolabında üç dört saat beklerse daha güzel şerbetini çekmiş olacaktır. Tatlımızı buzdolabından çıkardıktan sonra dilediğiniz şekilde kesebilir, dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben tatlımın üstünü antep fıstığı ve çilekle süsledim. Olan arkadaşlara kolay gelsin. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.